Selamünaleyküm, hayırlı geceler, hoş geldiniz. İnşallah hayırlı, güzel ve bereketli bir gün geçirmişsinizdir. İnşallah da Rabbimizin iyilikler ve güzelliklerle yaşattığı kullardan oluruz ve sabaha da hayırla ve bereketlerle çıkardığı kulların arasına da Rabbimiz inşallah bizi katar ve ömrü bu yönde geçen Rabbimizin rızası yolunda ve Peygamber Efendimiz Hz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda yaşayan kullardan oluruz bizler de. Ve bugünkü konumuz reenkarnasyon ve reenkarnasyon bizim son konumuz ve başka konumuz yok. Kitap bitiyor, şanslısınız. Ve yeni kitaba geçeceğiz. Onu da inşallah en kısa zamanda geçeriz ve bugünkü konumuz biraz nasıl diyeyim karmaşık bir konu. Ve gelmiş geçmiş insanlar arasında bu konuya çok merak salan insanlar var ve anlatanlar var ve anlatmayanlar var ve üzerine düşünenler var, düşünmeyenler var. Ve bu dersler her nasıl ki günümüzdeki insanlara, nesile merak edenlere falan bakıyorsa, aynı zamanda gelecekte bu konulara merak salan insanlara da, mümin ve Müslümanlara da bakıyor. O yüzden elimizden geldiği kadar açıklayıcı olmaya gayret edeceğimiz için ne olabilir? Biraz kafamız karışabilir. Çünkü derin mevzular. Ölüm ötesine de gireceğiz. Ölümden sonra ne oluyor ona da bakacağız. Ölüm bir başlangıç mı, bir son mu? Yani çok nasıl diyeyim, biraz sıkıntılı bir konu. Yani bu topa girdiğimiz için kendimi nasıl diyeyim biraz <laughs> şey hissediyorum yani. İyi hissediyorum. <laughs> Reenkarnasyon. Bazen çoğunluk tarafından bilinen bir kelime altında açıklama yapmak durumundayız ki bazen kötü bir şey anlatmak da bazı durumlarda kötülüğün insanlarda bu kötülüğün ifşası ile tahribata yol açabileceği gibi yanlış bir algıya sebep veren kavramın da altında güzel bir şekilde doldurmak da bu kavramın kötülüğünü gösterecek ve bu kavramın algısıyla oluşan kötü tahribatını olumlu yönde etkileyerek daha doğru bir okuma sağlayacaktır. Ölü ruhları canlandırmak ancak Rabbimizin elindedir. Bu hayatta yaşadığımız, bu hayatta bu kıyafetle yani yaşadığımız bedenlerimizde Rabbimizin takdir ettiği ve vaktinde yalnız kendisini bildiği ecelimiz gelip çattığında, ölü toprağa karıştığımızda, dünya imtihanımızda sona erer ve hesap gününe kadar Rabbimiz bizleri parmak uçlarımıza kadar tekrar diriltene kadar, tekrar dünyaya farklı bir bedenle de, farklı bir şekilde de bir hayvan, bir taş, bir bitki ya da bir nesne şeklinde geri gelmemiz mümkün değildir. Bu gibi batıl iddialar peşinde koşanların Rabbimiz katından gelen hiçbir delilleri yoktur. Hiçbir peygamber böyle bir söz söylememiştir. Rabbimizin katından lütfettiği hiçbir kitapta da bu yazmamaktadır. Böyle bir şey Rabbimizin katında bulunan korunmuş levhalarda her şeyin yazılı olduğu levh-i mahfuzda da bulunmaz. Her gece uykuya daldıktan sonra canlarımız bedenlerimizden ayrılarak bir bütün olarak semaya kaldırıldığı gibi ölümden sonra canımız ile bedenimizin ilişkisi kesilir. Ruh sahibi olan bedenler ise uykuya daldıklarında canlar tüm kullar gibi toplanır. Lakin ruhları Rabbimizin takdirindedir. Her sabah güneşin doğudan doğması ile tekrar hayat bizlere lütfedilir. Tekrar diriltiliriz.
Güneş batıdan da batınca ölüm kapımızı çalar. Mezara girdiğimizde de güneş bizim için batmış olacak ve tekrar dirilişte de güneşimiz doğacak. Şayet bir ruhumuz yoksa, bir hayvan gibi yaşadıysak, hayvanlar nereye gidiyorsa biz de oraya gidiyoruz. İnsan gibi yaşamaya gayret ettiysek, bir ruhumuz varsa, imanımız varsa o ölçüde de ruhumuz ödüllendiriliyor kabir hayatımızda. Bu peygamberimize selam getirdiğimizde onlar bu selamlarımızı işitirler, ruhlarıyla işitirler. Kabirlere girdiğimizde ruh sahibi olan kullar bizleri görürler. Kötüler, yani bir hayvandan öte kullara zulmedenler, şeytanlaşanlar için o kabirde azaptan bahsederiz. Lakin bu azap cehennem azabı olarak, fiziksel bir acı olarak düşünemeyiz. Çünkü beden ile bir ilişkimiz yok. Bu ızdırap nasıl ki yüreğimizi yakan, başımızı zonklatan bir acı veya ızdırap duyduğumuzda büyük bir pişmanlık hissettiğimizi, kendimizi kaybettiğimizi düşünebiliriz. Kötüler ruh sahibi değildir. Kafirlerin Rabbimiz ile bir bağı yoktur. Lakin kabre girince artık gözler açılmış, melekler tarafından sorguya alınmışlardır. Artık onlar da Rabbimizin varlığını ve birliğini idrak ederler. Rabbimizin takdiriyle işte bu halde de canlarının yanında nur değil, nar ile geldikleri için o ateş kendilerini yer bitirir. Onur ile huzur bulmak varken ateş ile kabirde bir başlarına kalırlar. Bu onlar için Rabbimizin takdir ettiği kabir azabıdır. Bunun hesap gününden sonrası da vardır ki orası da cehennemdir. Aklın başına gelmesi deyiminin en ızdıraplı hali kabirde gerçekleşir. Ruh sahibi olan Müslümanlardan kabir azabı çekenler şayet kötü bir yolda ölürlerse yaptıkları kötülüklerin cezasında aynı şekilde büyük bir pişmanlıkla, büyük bir ızdırapla Rabbimizin takdir ettiği ölçüde yaşarlar. Bu acıyı da beraberinde getirdikleri ateşle çekerler. Hesap gününde haklarında ne olur Rabbimizin takdirindedir. Ölülerin rüyalarda görünmesi hususu ki, ölülerin bizlerle herhangi bir şekilde iletişim kurması mümkün değildir. Çünkü canları hesap günü için tutulur. Sadece ruh sahibi olan kullar bu dünyamızda görevlendirilirlerse ki bunlar Hz. İsa Aleyhisselam gibi bizlere meleklerin dua ettiği gibi dua ederler de böylelikle de bizlere işlerimizde yardımcı olurlar. Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberlerimiz, şehitlerimiz, onlar ölü olmazlar, diri olurlar. Çünkü onlar ruh sahibi olmuşlardır. Ölü olanlar bir ruh sahibi olmayanlardır. Herkes hesaba çekilecek. Geçmişte yaşamış bir dinozor bile diğer dinozordan hakkını alacak. Ruh çağırmak gibi saçmalıklar cinlerin kullara olan oyunlarından ibarettir. Şayet bir ruh ile görüşmek isterseniz de bu ancak Rabbimizin takdirindedir. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında görenler olabiliyor. Bu gördükleri Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in canı değil, bedeni değil, Rabbimizin lütfuyla gördükleri ruhudur. Ve bu işte kulun istemesiyle değil, Rabbimizin dilemesiyle olur. Bu halleri dünyada değil, ruhumuz ile bunu ancak tecrübe edebiliriz. Çünkü ruh sahibi olursak ancak bir bağlantıdan bahsedebiliriz ki bu ruh sahibi olmanın da çeşitli seviyeleri vardır. Herkes de Rabbimizle aynı derecede bir bağ konusu söz konusu değildir ki kullar her biri farklı farklı, her birinin seviyesi de imanı da farklı farklıdır.
Gördüğümüz rüyalar bir hayvanın gördüğü rüyalar gibi olur. Şayet bir ruhumuz yoksa, ruh sahibi olduğumuzda da gördüğümüz rüyalar maneviyatla alakalı olur. Kendimizi yargıladığımız sürece evlidir. Bir ruh sahibi olmayan gördüğü rüyada karnı aç olarak yatar, kendisini türlü türlü yemekler içinde görür. Bu rüyanın maneviyatla alakası yoktur. Bu rüyanın ona bir katkısı olmaz. Maneviyat çalışan ruh sahibi olan kul da gördüğü rüya ile ilgili bir yorumda bulunurken, bu rüyayı kendi manevi gelişimiyle ilgili olarak değerlendirirken, maneviyatın gelişimi konusunda bu rüyayı okurkenki hali, bu halden geçen ruh sahiplerinin hallerinden de faydalanarak ki derin bir anlayışla değerlendirmesini yapar. Bu öyle bir çalışmadır ki bazen görülen bir rüyanın analizi çok uzun süreler alır. Hz. Yusuf Aleyhisselam görmüş olduğu rüyayı seneler sonra açıklığa kavuşturması buna örnek olarak verilebilir. Kuran-ı Kerim'in Habibi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olmadan hayatımızda hak yolda değilsek, maneviyatımızı hak yolda inşa etmiyorsak, kendimizi doğru bir şekilde inşa edemeyiz. Hayatımızda maneviyatımızda doğru bir şekilde okuyamadığımız gibi batıl bir yolda cahilce bir iş tutarız. Tüm emeklerimizde, tüm çalışmalarımızda ziyan olur. Çünkü emredilen yol bu yoldur. Hakiki bilgi bu yolda bulunur. Nur bu yoldadır, ruhta. Bazıları rüyalarında geleceğe yönelik olayları görebiliyor. Misal deprem olacağını görenler. Bunun açıklaması da dünya ile adeta bütünleşmiş olmakla alakalıdır ki onlar Rabbimiz ile kurmaları gereken bağı dünya ile kurmuşlardır. Uzak Doğu'da özellikle çeşitli meditasyonlarla doğa ile bütün olmaya çalışanların da halleri de bunlar gibidir. Onların bu gördüklerine itimat edilmez, inanılmaz, bu makam ve mertebeye de işaret değildir. Bu dünya ile hemhal olanlar hallerini hak yolda düzeltmelidir. Bizim zaman algımız günler ve gecelerden ibaretken maneviyatta zaman algısı daha farklı işler. Üç günlük dünya hayatında üç gün ötesini görmeye gayret etmeli. Yani ölümümüzü, yaşadığın dünyayı her haliyle görsen de kime ne faydası olur? Dünya ile bu kadar hemhal olmanın kime faydası olur? Maneviyatımıza Rabbimizi razı edecek işler peşinde koşmalı. Kendimizi maneviyatta geliştirmek, Rabbimizin rızasını kazanmak arzumuz bu olmalı. Değersiz dünya değil. Yarın ne olacak, ne bitecek bilebilir miyiz? Ne zaman ecelimiz gelecek bilebilir miyiz? Her iş Rabbimizin elindedir. Takdir ona aittir. Dilediği gibi hükmeder. Bugün Rabbimizin lütfu ile elimizde fırsat varken Rabbimizden gelen uyarılara kulak kabartalım, aklımızı çalıştıralım, hak yolda olan kullarla beraber olmaya çalışalım ki gönüllerimizi elinde bulunduran Allah'a yakınlaşma yollarını arayalım. Rabbimize dönmek için vaktimiz varken Rabbimizden yüz çevirmek için bu vaktimizi kullanmak, hak yolda olan kullardan kaçmak için kullanmak en büyük ziyandır. Kulun kendisine yaptığı en büyük haksızlıktır. Kendine yaptığı en büyük zulümdür. Hayatta kalbinizi acıtan bir olayla karşılaştığınızda yaşadığınız acı ve ızdırap duygusu esasen içinde bulunduğunuz her anı kapsamakta. Her günümüz, her gün yeni bir ikramı var emredildiği gibi kıyafetlenmek için. Lakin bizler çıplak bir şekilde her günümüzü geçiriyoruz. Her Gözümüzü açtığımız her gün Rabbimizin bizlere lütfettiği büyük bir ikramı, Rabbimize olan saygımız, Rabbimize duyacağımız huşu çok derin olmalı. Bu derinliğimizde hak yolda olan çevremizle de daha da artırma yoluna gitmeliyiz. Onlara da lütfunu görmeliyiz tüm alemlere olan lütuflarında. Farklı farklı renklerden bahsedebiliriz. Gökkuşağını gördüğümüzde farklı farklı renkler birbirinin üstüne binmiş bir vaziyette görüyoruz. Maneviyatta da farklı farklı renklerden bahsedebiliriz. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor renklerini görüyoruz. Bu renkler de farklı farklı anlamlara gelir. Her nasıl hayatımızda farklı renklerde kıyafetler giyiyoruz, maneviyatta da farklı farklı renklerde kıyafetler giyeriz. Hz. Musa Aleyhisselam kıssasında geçen sarı inek altının renginin sarı olması gibi ateşin kırmızı olması, nurun beyaz olması her birinin farklı anlamları bulunur. Her nasıl kıyafetlerimiz giydiğimizde bedenimizi örtüp gizliyoruz. Aynı şekilde renkler de bizleri öyle örter ve gizler. İnek sürüler içinde sarı renkte gizlenmişti. Kurban etmeleri istendi. İçlerinde değerli gördükleri altın rengi bir buzağı heykel yaptılar. İçlerinde ne varsa onu yaptılar. İçlerinde gizlenen şeyler ortaya döküldü. Kurban etmeleri, içlerindeki kötülüğü ortaya çıkartıp kurban etmeleri istendi. Oysa onlar ona tapma yoluna gittiler. Çeşitli renkte kıyafetler, çeşitli meslekler ile örtüştüğü gibi maneviyatta da içinde bulunduğumuz halin renginde kıyafetleriniz. Doktorlar insanları tedavi ederler. Nur da öyle. Nur da beyaz rengindedir. Nur Rabbimizin rahmetidir. Kıyafetlerimiz her nasıl sürekli değişiyor. Bizler de o şekilde maneviyatta kıyafet değiştiririz. O kıyafet üstümüzden alındığında çırılçıplak kalırız. Bu kıyafetler hep Rabbimizin lütfudur. Kendimizden bilmememiz gerekir. O kıyafet olmazsa çırılçıplak bir halde yaşardık. Büyük bir utançla, büyük bir ızdırapla. Rabbimizin rahmeti bizi sarıp sarmalamış ve kötülüklerimizi rahmetiyle örtmüştür. Rabbimizin renklerinden, o boyasından daha güzel bir boya, daha güzel renkler hiç olur mu? Ondan daha güzel takdir eden hiç olabilir mi? Dünyamıza baktığımızda ne güzel renklendirilmiş alemler, hep rahmetiyle Rabbimizden de bizlere en güzel şekilde hak yolda kıyafetlendirmesini, en güzel şekilde renklendirmesini, en güzel şekilde hayatlarımızı Rabbimizden rahmetiyle renklendirilmesini, en güzel boyayı vurmasını dilemeliyiz. Tüm İslam alemine de. Melekler de Hz. Adem Aleyhisselam'ın nasıl kıyafetleneceğini, dünyada günlük kıyafetlerin nasıl dikileceğini göstermişlerdir ki ne de büyük lütuftur. Böylelikle dünyada üzerimize olan kıyafetler ortaya çıkmıştır. Maneviyatta da nasıl kıyafetlenmemiz gerektiğini de Rabbimiz gelen peygamberlerle, kutsal kitaplarla bizlere tarif etmiştir. İpek kıyafet giymekse bizlerin dünyaya olan düşkünlüğünü artıracaktır erkekler açısından. Kadınlar ise böyle değildir. Erkeklerin ve kadınların yaratılışları ve yükümlülükleri farklıdır. Cennette ise cennetli kullar için en güzel elbiseler, en güzel kıyafetler lütfedilecektir. Kıyafetler, türlü türlü zenginlikler.
Hesap gününde çırılçıplak olarak kaldırılacağız. Sonra kıyafetlerimiz gelecek. O kıyafetlerden anlaşılacak nasıl bir iş tuttuğumuz. Hesap gününde çırılçıplak Rabbimizin huzuruna çıkacağız. Bizleri rahmetle örtmesini umut ediyoruz. İşte dünya hayatında yapıp ettiklerimiz hesap gününde üzerimize kıyafet olarak dönecek. Zulmedenlerin boynuna pranga olarak gelecek. Hak yolda olan, bu yolda koşturanların kıyafetleri de ona göre olacak. Yaşadığımız hayat ile ölümümüz arasında bir fark yok. Esasen sürekli ölüp diriliyoruz. Her sabah çırılçıplak uyanıyoruz, çırılçıplak yatağımızdan kalkıyoruz, çırılçıplak dolaşıp çırılçıplak tekrar yatağa dönüyoruz. Üzerimize bir şeyler alsak iyi olur. Kurban mevzusuna gelecek olursak ki kurban bayramımız var ve kurban etmek istediğimiz hayvanı görmeye gidiyoruz. Bundan önce de para ayırıyoruz. Para ayırmadan önce de karar veriyoruz. Rabbimize kurban adayacağımızı, niyetimizi kesinleştiriyoruz. Hayvanı kesimhaneye götürüyoruz ki bu Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın evladını taş üzerine yatırması gibidir. Karar kesindir, bıçağı bilenmiştir. Sunak ki Rabbimize sunacağımız sununu da hayvan da onun üzerinde feda edeceğimiz bir para var. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın feda edeceği oğlu, göz bebeği, evladı, tüm arzusu Rabbimize yakınlaşmak için tüm her şeyini feda etmeye hazır, en değerli gördüğünü. Bizler de Rabbimize yakınlaşmak için nelerimizi feda etmemiz gerekiyor. Hz. Musa Aleyhisselam'ın kavmi gibi içimizde gizlenmiş kötülükleri ortaya çıkarması için Rabbimizden yardım istememiz ki nefsimizin kötü istekleri ve arzuları hep öküzdür. Böylelikle de aklımızı da gönlümüzü de bu işe yoğunlaştırarak Rabbimizin rızası için o kötülüğümüzü boğazlayabiliriz. Ağaçlar, taşlar, hayvanlar, kurumuş odun parçası hep içinde ölü bir ruh taşır. Ölü bir ruha sahip bir arkadaşımız olduğunu varsayalım ki kendisi kötü bir yolda, ona üzülüyoruz. Bu üzüntümüz onu ne kadar çabalarsak çabalayın bir fayda sağlamaz. Ölü ruhunu diriltemeyiz. Hakeza kendi ruhumuzu da bizler diriltmedik. Gönlümüzü İslam'a açan Rabbimizdir. Bu ancak Rabbimizin elindedir. Bu bilince ulaşmaya gayret etmeliyiz. Bu elbette işleri koyuvermeye, bizi sürüklememeli. Bir taş bile ufak su damlaları ile şekilden şekle geçiyor. Biz işte o su damlaları gibi yumuşak yumuşak çevremize, Rabbimizin bizlere lütfettiği rahmet damlalarını en güzel şekilde ulaştırmaya gayret etmeliyiz. Tüm gönüllere ki gönüllerin sahibi de, bizim de gönüllerimizin sahibi olan Rabbimizin bizlerden beklediği iş budur. Zalimler bundan müstesnadır. Allah onların belalarını versin. Onlara bu dünyada bir merhaba dahi yok. Geçmişten günümüze değin Hz. Adem Aleyhisselam'dan itibaren onun neslinden peygamberlerimiz geldi. Bu süreçte de insanlık bilimsel olarak ilerledi. Bunu nesnel olarak görebiliyoruz. Bunun yolunda manevi olarak da bir ilerleme söz konusu oldu. Bu ilerleme de Rabbimizin lütfuyla nesilden nesile aktarıldı. Bu aktarımı talebeler yetiştirmekle beraber aynı zamanda evlilikler yolu ile de aktarıldı. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da Kuran-ı Kerim'in ve Habibinin nuru tüm alemlere rahmet oldu. Ahir zamanın son peygamberi olan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber İşte bu rahmet hazinesi tüm insanlığın önünde duruyor. Sadece belirli bir gruba değil, tüm alemlere maneviyatta ilerlemek ancak bir rahmet hazinesiyle mümkün. Değişim ve gelişim ancak buna bağlı. Bizden önceki nesiller sevaplarıyla günahlarıyla geldiler, geçtiler. Sırada da biz ve bizden sonraki gelecek nesiller var. Bizler geçmişteki hayırlı kullara, duacı olanlara en güzel şekilde yad eden, anan, gelecekte olan nesiller için çabalayan, onlara güzel bir miras bırakma gayretiyle de kendimiz de en güzel şekilde Kuran-ı Kerim ile Habibi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetleriyle yaşayan kullar olmalıyız. Tüm nesiller böyle bakınca bir bütün, tüm nesiller birbiriyle iç içe geçmiş bir zincir gibi her biri bir sonraki nesli desteklemenin yanında tüm nesiller de bizleri ve bizden sonrakileri de adeta destekliyor. Bunun en bariz örneğini de DNA ile de görebiliriz. Nesillerden nesillere aktarılan DNA zincirimizde. Bunun yanında toplumsal olarak aktarılan bir mirastan da bahsedebiliriz. Azgın kavimlerin helak olması da bizlere büyük bir lütuf Hz. Nuh Aleyhisselam ve gemisine binenler de Rabbimizin üzerimize olan rahmetlerinden. Bir gün kalsa hayatımızda düşünecek kadar zamanımız da kalmış demektir. Bu zamanı en güzel şekilde değerlendirmemiz gerekmez mi? Gelen uyarıcının uyarısına kulak vererek düşünsek iyi olur. İncil ile de müjdelendi. Lakin bunu kabul etmediler. Böylesine büyük bir müjdeyi kabul etmediler. Üstüne de düşman kesildiler Meryem oğlu Hazreti İsa Aleyhisselam'a. Bu müjdeye de Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'di. Ahir zaman peygamberi Rabbimiz olan Allah rahmet ve hidayetini dilediğine lütfeder. Bir anda gözlerimizi açıp dünyada yaşamaya başlıyoruz. Bebeklikten çocukluğa, oradan gençliğe, sonra ihtiyarlığa bir süreç içindeyiz. Ecelimiz daha önce takdir edilmemişse elbette. Rabbimiz bu süreçte, Rabbimiz bizlere işlerimizi ne kadar da kolaylaştırıyor. Bakıp şükretmeliyiz halimize, geçmişe de, bizi ulaştırdığı zamana da, şu an yaşadığımız ana da. Öyle çok kıymetli ki bu süreç. Rabbimizin üzerimize yağdırdığı rahmetini görmeye gayret etmeliyiz. Bu görme konusunda da çevremizden, hak yolda olan çevremizden de yardım alabiliriz. Tek başımıza olursak bir manzara karşısında farklı güzellikleri görmeden bir noktaya kilitlenip kalabiliriz. Karşımızda kocaman bir manzara. Biz önümüze bakıyoruz, yanımızda birileri varsa da onların sözleri de başımızı biraz daha kaldırıp daha da uzaklara bakma konusunda yardımcı olabilir. Farklı bakış açıları ile manzaralar da değişir. Görmediğimiz güzellikleri görebiliriz. Yaşlanınca yerimizden kımıldayamaz hale geliyoruz. Gözlerimiz görmez oluyor, kulaklarımız duymaz oluyor, anlama yetimiz de yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Gençliğimizde ise Rabbimizin lütfuyla bunlara en güzel şekilde sahip olabiliyoruz. Ayağımız kayıp düştüğünde, omurilik üzerine düştüğümüzde sırt üstü hele, bir de kuyruk sokumunun üzeri tüm vücudumuz nasıl da büyük bir acı kaplıyor. Öleceğimizi sanıyoruz adeta. Bir yardım içinde etrafa bakınıyoruz bu acıdan bir önce kurtulmak umudu ile. Ölüm gelip çattığında da, ecelimiz geldiğinde de bundan nasıl kurtulabiliriz? Ölümü tadacağız.
Her bir nefis ölümü tadacak. Bundan bir kaçış yok. Kaçış yolu yok. Diğer tüm yaratılmış kullar gibi Rabbimizin huzurundan da bir kaçış yolu yok. Diğer kullar gibi biz de hesap günü hesaba çekileceğiz. Hesap günü içinde diriltileceğiz. Aynı diğer kulların da diriltileceği gibi. Gözlerimiz görürken, kulaklarımız da duyarken, kalbimiz de atarken davranıp hadi demeliyiz hak yolda koşturmaya, çalışmaya, çabalamaya, Rabbimizin rızasını kazanmak üzere. Ve konumuzun başlığı başlangıç, biz Müslümanları bekleyen mutlu son, Rabbimiz bizlerden razı ve mutlulukla bizi izlerken, bizler de bu beklediğimiz lütfu ile kavuşmakla adeta mutluluktan uçan küçük bir kız çocuğu gibi cennet çimenleri üzerinde yuvarlanmak. Selam olsun salih kullara, selam olsun tüm peygamberlerimize, hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a. Ve buraya kadardı mutlu son. <laughs> Herkese hayırlı geceler geldiğiniz için. Bazı anlatılmayan konular olmuş olabilir. Bazı konuları es geçmiş de olabiliriz ve belki daha sonra anlatırız, bahsederiz veya bahsetmeyiz. Ve bu şekilde herkese hayırlı geceler. İnşallah diğer kitapta görüşürüz veya görüşmeyiz. Hakkımızda hayırlısı olsun her zaman. İnşallah güzel, verimli bir seri olmuştur. Çok fazla nasıl diyeyim, üzerine düşemedik ve üzerimize düşemediğimiz şeyleri de size ödev olsun. <laughs> Ve herkese hayırlı geceler. Çok selamlar, vakit ayırdınız. İnşallah hayrını ve bereketini siz de görürsünüz ve biz de görürüz ve herkes görür. Bütün Müslüman kulları kastediyorum. Ve Müslüman olacak kulları da kastediyorum. Ve herkese hayırlı geceler ve bol şanslar. Diğer kitapta inşallah görüşmek üzere. Ve bu okuduğumuz kitaba da diğer kitaba da önceden hazırlık yapmak isteyenler olabilir. Ufak bir reklam verelim. Nurportal.com adresinden ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz. Hayırlı geceler.